Esselamu Aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bir sözden başlayıp işimizi yayalım. Müslüman Türk'ün dostu yok. Müslüman Türk'ün dostu yok. Bunu nereden söyledim? Bunu söyleyince ırkçılık yapmak anlamında söylemedim. Hemen başta yine söyleyeyim. Devletinize, vatanınıza sahip çıkın. Ehli sünnet itikadını bırakmayın. Kur'an'a, sünnete sımsıkı sarılın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin yaşantısını kendinize yaşantı edin. Ne söylüyorum ki Kur'an-I Kerim'den öte hiç kimsenin yazmış olduğu bir kitap Kur'an'ın ötesine geçmez. Kur'an haktır, şarttır ve tek bize rehber olan Allah'ın sözüdür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin kutsallığının ötesine hiçbir kutsaliyet geçmez. Hiçbir insan ondan öte kutsal olamaz. Sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin izini ve yaşantısını bırakmayalım. Baktığımız zaman devletin çıkarlarının üzerine de hiçbir siyasi parti liderinin veya hiçbir liderin çıkarı geçemez. Devlet çıkarı esastır. Bu Yesevi itikatıdır kardeşim. Yesevi itikatı şu anda dünyaya lazım olan bir sistem ve Kur'an-ı Kerim'i, sünneti, insanlığı, yaşantıyı anlatılabilecek bir yoldur. Felsefe yoludur, din yoludur, tarikat yoludur, şeriat yoludur. O yüzden Yesevilik bu ülkede ve dünyada muzaffer olmadıktan sonra İslamiyet ve Müslümanlar ferah göremeyeceklerdir. Bundan da korkanlar birçok şeyde bunun üzerine ve bunu örtbas etmeye çalışıyor ve yok etmeye çalışıyor. Size konunun başında da ne dedim? Müslüman Türk'ün başka dostu yok diye. Sebebi de bu. Neden? Yesevi itikatı tüm Türkleri bir araya getirmiş, 1000 yıldır da bir itikat haline gelmiş, ferahlık, huzuru getirmiş bir itikattı. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri Türklerin arasına geldiği zaman ve Türklere İslam'ı anlattıktan sonra birçok Türk ve kavimler şerefle kazandı. Nasıl Araplara İslam indiği zaman onlar bir şeref kazandıysa Türkler de, yani İslam'ı yaşayan herkes aslında şeref kazandı, onur kazandı. Şimdi Tengriciler çıktı. Biz 7 düvelle savaşıyoruz. Siyonizm ayrı, Yahudiler ayrı, <clears throat> Hristiyanlık akımları ayrı, Vahhabilik ayrı, Selefilik ayrı. Bunlar hepsi dış güçlerin oluşturmuş olduğu değişik mezhepler ve değişik itikat ve inançlar. Eğer içimize baktığımız zaman Müslüman gibi gözüken Hristiyanlarla da mücadele ediyoruz. Siyonizmin sahte şeyhleriyle mücadele ediyoruz. Ondan sonra İslam'ı para meslek haline getirmişlerle mücadele ediyoruz. Muskacısıyla, büyücüsüyle, her şeyle mücadele ediyoruz. 7 düvelden savaşıyoruz ama yetmedi. Şimdi Türkleri bölmek isteyen Tengrici akımları başladı. Bunlar da Siyonizmin akımlarıdır. İnanmayın.
İnanmayın. Ondan dolayı diyorum, eğer bir Türk Müslümansa onun gerçek Müslüman, samimi Müslümandan başka bir dostu yok. Çünkü bu sefer de ne yapacaklar? Biz Tengriciyiz diyecekler. Siz asimile oldunuz, siz Araplaştırdınız, sizi Türk saymıyoruz. Aynı Yahudi zihniyetidir. Yahudiler de böyle söylerdi. Yahudiler de ne diyor? Siz Yahudi değilsiniz, siz bizden değilsiniz. Şimdi de bu Tengriciler çıktı, ırkçılığı yeniden hortlattı. İslam kadına da saygı gösterdi. İslam kazanan, İslam'ı kim yaşıyorsa onlara bir şeref ve onur kazandırdı. Araplar çocuklarını, diri diri kız çocuklarını gömerken, kadınlarını bir paçavra gibi kullanırken İslam onlara baş tacı yaptı. Ona baktığın zaman Türkler de kavimlere bölünmüş, hep birbirleriyle savaşıyorlar. Savaştıkça onun karısını, onun kızını kaçırıyor ve bunları kendilerine sözde namus yapıyorlardı. Ama İslam inancında namus da, şeref de, günah da, sevap da bellidir. Bunu Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri çok iyi anladı ve Türk toplumuna bunu yaşattı, gösterdi ve insanlar akın akın İslam'ı Müslüman oldu. Türklerin kurtuluşu İslam'dadır. Eğer sen ırk milliyetçiliği yaparsan, İslam milliyetçiliği değil de ırk milliyetçiliği yaparsan, Müslümanı kardeş görmezsen yedi fıkraya bölünürsün. Yahudinin de istediği budur. Neden? Türkler Siyonizm ve dünyanın karşısında en büyük korkutucu güçtür. Ama İslam'la şereflenirlerse, onurlanırlarsa daha da güzel olacaktır. Başımıza bela bu tengricileri de kınıyoruz inşallah. Bunlara da inanmayın. Bunların peşinde de gitmeyin. Siyonizm akımlarına kapılmayın. Yesevi itikatı ne diyor kardeşim? Bakın size net söylüyorum. Yesevi itikatında ırkçılık yok. Yesevi itikatı şunu söylüyor. Kur'an-ı Kerim'in üstünde hiçbir Allah'ın sözü yoktur. Ya da bir evliya, bir şeyhin kitabı ya da bir bilim adamının, bir felsefecinin, neyse aklına gelen işte devlet adamının kitabı, yazısı Kur'an'ın önüne geçemez. Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür ve kutsaldır. Kur'an-ı Kerim'e uyarız. Ama Kur'an-ı Kerim'i en iyi neyle anlarız? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin yaşantısıyla, Peygamberimizin yaşantısıyla anlarız. Bizim gözümüzde de Peygamber Efendimiz'den üstün bir insan yoktur. Mübarek ve kutsal da bir insan yoktur. İster şeyh olsun, gavs olsun, kutup olsun, ancak Peygamber Efendimiz'in ışığıdır. Peygamber Efendimiz'in ışığıdır ve yansımasıdır. Onu aydınlatır. Biz bir şeyhte, bir alimde Peygamber Efendimiz'i anlarız. Kur'an'ı ve sünneti anlarız. Biz onun peygamberden üstün görecek itikatımız da yoktur. Hangi devlet lideri olursa olsun veya ne olursa olsun devletin önüne ve çıkarların önüne hiçbirinin sözü, bir siyasi partinin de liderinin de sözü geçmez bizim itikatımızda. Biatımız devletedir. Hiçbir siyasi partiye Biat etmeyiz. Yesevi itikatı olduğu zaman devleti kutsal gören, vatanı kutsal gören, İslam'a sımsıkı sarılmış Türk İslam Birliği dünyadaki Siyonizmi yıkacaktır. Ondan dolayı tüm Müslümanları da, tüm Türkleri de Yesevilik itikatına çağırıp birlik ve beraberlik içerisinde tek yol olarak seçip birliğe ulaşmamız gerekmektedir. Türkiye'nin de dünyanın da Kur'an'ı, sünneti Yesevi itikatıyla anlamasına ihtiyaç vardır. İnşallah Allah nasip eylesin. Emin olun ki bu olduğu zaman Müslümanlar dünyada ferah görecek. Bu Türkiye Cumhuriyeti büyük bir cihan devleti olacaktır. Allah'a emanet.